Bazen susar.
Bazen konuşmak ister.
Bazen dinlemek ister.
Bazen yalnız kalmak ister.
Bazen arkadaş ister.
Bazen gitmek ister.
Gider bazen.
Bazen gidemez.
Bazen hiç gidememekten korkar. Bazıları sonsuz neşeye doğar.
Bazıları sonsuz gece.
Bazen ölürsün.
Bazen ölemezsin. Bazen bütün koşullar uygunken bile ölemezsin.
Bazen kendinden uzaklaşmak ister insan.
Bazen gidersin. Sırf dönebilmek için.
Bazen ağlarsın bayağı.
Bazen ağlayamıyorsun baya baya. Bazen içiyorsun. Bazen çok ama çok fazla içmek istiyorsun da. Bazen sen zaten içmeye gidiyorsun. Bazen Acıbadem'den bir taksiye biniyorsun, Kadıköy diyorsun. Bazen yüzüne bile